Dertlerini umursamayı bırakalı çok oldu. Attıkları adımlarda, aldıkları kararlarda milletimizin gerçeklerine dair bir empati kırıntısı bile göremiyoruz. Eğer aşırı zenginleşirseniz, eğer bambaşka paralel bir hayata evrilirseniz, dünyadan da koparsınız, vatandaştan da koparsınız, gerçeklerden de koparsınız. Bugün karşı karşıya bulunduğumuz durum aynıyla budur. Biliyorsunuz 2022 bütçesi milletin meclisine geldi. Normal şartlarda bir sonraki yılın bütçeleri toplumu heyecanlandırır. Çünkü millet yeni bütçenin sorunlarına çözüm getirmesini ümit eder. Hayatını kolaylaştırmasını, gelirinin artmasını, menfaatinin korunmasını bekler. Bu yüzden heyecanlanır. Ancak maalesef partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçildiğinden beri milletimiz bu heyecandan yoksun. Çünkü herkes biliyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm imkanları, bereketli topraklarımızın tüm zenginliği yine o 5 müteahhidin ve bir grup saray şımarığının hizmetine sunulacak. Nitekim aynı 2021'de olduğu gibi Sayın Erdoğan'ın 2022 bütçesinde yine heyecan yok, yine umut yok. Çünkü bu bütçede yoksulluğa çare yok. Enflasyona çare yok. İşsizliğe çare yok. Gelir dağılımındaki adaletsizliğe çözüm yok. Bu bütçede çiftçilerimize yeterli destek yok. Milletin borçlarına çare yok. İşçinin, işverenin, emeklinin hayatını kolaylaştıracak adımlar yok. EYT'liler yok, 4B'liler yok. Hatta söz verilmesine rağmen 3600 ek gösterge bile yok. Ez cümle bu bütçede millet yok, millet. Peki ne var? Millet yok ama mesela beşli müşteri garantisi çetesi var. Bütçeye onlar için 2022 yılında 42,5 milyar lira daha ödenek konulmuş. Bu ne demek biliyor musunuz? Milyonlarca çiftçiye verilen desteğin 2 katı para demek. Vicdansızlığa bakar mısınız? Dahası var. 2021 yılında 31 milyar lira olan bu ödenek önümüzdeki yıl için %37 arttırılmış, 42,5 milyar liraya yükseltilmiş. Saray müteahhidine gelince artış gerçek enflasyon kadar.
Ya demek ki enflasyon %37. Millete gelince ise TÜİK'in makyajlı enflasyonu kadar bile değil. Utanmazlığa bakar mısınız? Vicdansızlığa bakar mısınız? Aziz milletim, son 4 yılda garantili işlere ayrılan ödenek 69 milyar lira. Önümüzdeki 3 yılda yapılacak ödemeler ise tahminen 143 milyar lira olacak. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan ve arkadaşları doları çok sever. O yüzden bir de onların diliyle ifade edelim. 2017-2024 dönemi için hazinemizden saray garantili çeteye ödenecek para toplam 25 milyar dolar. Buradan yol yapıyoruz, tünel yapıyoruz, köprü yapıyoruz, hastane yapıyoruz ama milletimizin cebinden bir kuruş bile çıkmıyor diyenlere sesleniyorum. Bu parayı nereden ödüyorsunuz? Bu para milletin parası değil mi? Ve siz bu kadar açık seçik yalan söylemekten hiç mi utanmıyorsunuz? Ayıptır, günahtır. Ez cümle, bu bütçe herhangi bir bütçe değildir. Bu bütçe bir savurganlık, bir israf bütçesidir. Bu bütçe milletin emeğini faizcilerin kursağına akıtan bir bütçedir. Bu bütçe Sayın Erdoğan'ın gider ayak milletimize attığı son kazığın bütçesidir. Aziz milletim, AK Parti iktidarının insanı yok sayan siyaset anlayışı maalesef ülkemizin her köşesinde tüm gerçekliğiyle hissediliyor. Mesela milletimiz evim yandı diye feryat ediyor, Sayın Erdoğan duymazdan geliyor. Mesela babalar eve ekmek götüremiyorum diyor, Sayın Erdoğan kafalarına çay fırlatıyor. Mesela emekliler geçinemediğini söylüyor, Sayın Erdoğan markete gidip fiyatları makul buluyor. 1500 lira emekli maaşı alan bir emeklinin 1000 liralık alışverişi makul bulmasını milletimizin ferasetine bırakıyorum. Mesela 740 bin sağlık çalışanı atama bekliyor, Sayın Erdoğan oralı bile olmuyor. Mesela vatandaş pahalılık ve zamlar yüzünden arabasını satıp ata biniyor, eşeğe de olabilirdi. Sayın Erdoğan apartman görevlilerine sardırıyor. İşte biz de tam olarak bu nedenle her hafta bu kürsüden milletimizin sesini o sağır kulaklara duyuruyoruz. Milletimizin dertlerini tüm Türkiye'ye gösteriyoruz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da milletin kürsüsünde AK Parti iktidarı tarafından yok sayılan bir kardeşimizi misafir edeceğiz. Tekirdağ'da çalıştığı iş yerinde bir büyük haksızlığa maruz kalan Pınar Demir kardeşimiz aramızda. Buyur Pınar kızım, söz de kürsü de senindir.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekilleri, bizler Tekirdağ Çerkezköy'de bulunan Suriyeli ve Endonezyalı sahipleri olan Indomie adlı makarna fabrikası çalışanları olarak 2017 yılında Tek Gıda İş Sendikası adı altında örgütlendik. Çalışma Bakanlığı'nın verdiği yetki kararının ardından Suriye ve Endonezyalı işverenler bu karara itiraz ettiler. <laughs> Sudan sebeplerle tam 4 yıl süren mahkeme sürecinde Yargıtay'ımız da Tek Gıda İş Sendikası'nı yetkili kılmıştır. Bu kararın ardından yasaların öngördüğü şekilde Şubat 2021'de başlaması gereken iş sözleşmesi, işverenin Türkiye Cumhuriyeti Çalışma Bakanlığı ve Yargıtay'ın kararlarını aleni şekilde tanımaması sebebiyle maalesef bir türlü gerçekleşmemiştir. Bundan daha da kötüsü yabancı işveren ve yerli yöneticileri tam 19 kadın işçiyi yüz kızartıcı suçtan sebep işten tazminatsız olarak atmıştır. Tam 128 gündür o fabrikanın önünde bu ülkenin namuslu kadın işçileri olarak bu ülkenin tüm kadınları ve işçilerinin onurunu savunmak için direniyoruz. Tam 128 gündür çoğunluğu biz kadınlardan oluşan işçiler her türlü tacize, hakarete ve aşağılamalara, sözlü ve fiziki saldırılara maalesef maruz kaldık. Sokakta, fabrika önünde tüm bu aşağılamalara rağmen direnmeye devam ediyoruz, edeceğiz de. Toplu sözleşme masasından kaçan, yabancı işverene karşı başlattığımız grev ise tam 65 gündür sürmektedir. 90 kadın işçi Tek Gıda İş Sendikası çadırında grevdeyiz ve bu grevi o yüz kızartıcı suçtan ötürü özür dilenene kadar sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli vekillerim, yapılan her taciz ve saldırı sonrasında karakol ve savcılıklara sendikamız aracılığıyla şikayetlerde bulunduk. Bulunmasına da maalesef kanunların bizim için işlemediğini öğrenmiş olduk bu sayede. En ufak şikayetlerde Suriyeli ve Endonezyalı patronların şikayetlerinde bizleri karakola çekerek ifadeler aldıklarına ne yazık ki şahit olduk. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre greve çıkan fabrikada makinelerin bakımını yapan işçiler dışında işçi alınması yasaktır. Ancak Suriyeli işverenimiz kaçak Suriyeli işçiler çalıştırmaktan geri kalmamıştır. Hem de herkesin gözü önünde hiçbir şikayetimiz yasa dışı bu durumu durdurmaya maalesef yetmedi.
Kanunların uygulanmasını istemek, yaşadığımız mağduriyete devletimizin engel olabileceğini düşünerek ailelerimizle çoluk çocuk Tekirdağ Valisi'ne derdimizi anlatmaya gittik. Maalesef bu kez de bizi polis barikatı karşıladı ve bir polis amirinin süpürün emriyle çerçöp gibi bir pislikmiş gibi süpürüldük. Resmen döve döve bizi valilik önünden uzaklaştırdılar. Tam 17 saat boyunca haklılığımızı anlatmak için kanunların bu topraklarda uygulanmasını istediğimiz için gittiğimiz devlet kapısında gözaltına alınarak karakollarda tutulduk. Şimdi buradan sormak istiyorum. Biz bu devletin namuslu yurttaşları değil miyiz? Biz kendi ülkemizde sürgündeki mülteci miyiz?